Günaydın. Merhaba. Ben bugün BİM'e gidiyorum. Ve yine yolladığımız kişi kim? Babaannem. Çünkü babaannemin evindeyim. Şu an kombinim böyle. Altıma bunu giydim. Üstüme de böyle. Şimdi markete gideceğiz. Saçım böyle doğal şekilde. Ama böyle bayağı. Şimdi ben hemen parayı alıp yapıyorum. Yani videoyu kapatıyorum. Para alıp geri açıyorum. Haberiniz olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Şu an ayakkabılarımı giyiyorum. Bu arada çantamı yeni aldım. Nasıl? Dalinim var. İşte. Tek zaten sakız alacağım o kadar. Şimdi sakız için gidiyorum. Yani yine para alırım. İşte köy ne olacak? Gidelim. Hava niye bu kadar güneşli hiç bilmiyorum. Kuzu satıyoruz. Gerçekten çok yoruldum. Evet, şuradan şuraya gittim, çok yoruldum. Ben gidiyorum, yoldayım. Otobüs geçiyor. Hadi. Ben oraya gidince videoyu yine açacağım. Hala yol bitmedi. İki yere gireceğim arkadaşlar. Bir buraya gireceğim, bir buraya. Param hangisine yeterse. Şu an marketten çıkıyorum. Evet, param yetti. Hatta çok yetti. Çünkü buradaki markette tanıdığımız şu kutu beş liraydı. Normalde on T L ama beş T L olmuş. Düşmüş, ne olduğunu kesinlikle bilmiyorum. Ve şu an acayip yoruldum. İki tane şey aldım. Bir tane polo aldım. Bir tane de normal sakız aldım. Bu arada arkadaşlar yarın video çekeceğim. Hemen onu da şuraya koyuyorum. Videoda da ata binme, yani ata bineceğim. Atım var orada benim, engel atlayacak. Bineceğim, dışarı çıkacağım. Bildiğim için ve orası eniştemin yeri olduğu için biliyorum. Burada daha yeni yapılıyor. Yapılmış şu kısımlar yapılmış arkaları. Onları yapıyorlar. Bir araba gelir, bir şey var. Ben size eve girdiğimde telefonumu yine açarım. Oh, şu an kapının önündeyim. Bu arada kurban, adaklı ve küçük baş, büyük baş hayvan, bunları kesim yapılır. sıfır beş yüz otuz üç yedi dört yüz altı beş yüz otuz üç dört yüz yetmiş üç doksan dokuz seksen beş. Bu benim babamın numarası bu arada. Dedemin numarası asla değil. Ne yaptıklarını asla <laughs> bilmiyorum ve bilmek de istemiyorum. Şu an geldim. Şimdi size civcivlerimi göstereceğim. Çok tatlılar, çok sevdim. üç dakika geçmiş. Görünüyor mu? Ee, çok az e, beyaz var ama en çok siyah var. Bir sen görünmeyebilir. Hiç <laughs> bilmiyorum. Direkt telefonu yakladım. Şey, ben hemen yukarı çıkıp telefonu yine açacağım. Görüşürüz. Bakar mısınız? Bakın çantasına, yani Lucky Muhat diyorum, Lucky'de. Çantasına bazı eşyalar koydum. Şu anda kapını yiyeceğim. Yani. Güzel ama biraz çok naneli gibi gibi geldi. Ben bunu ya. Sese bakın. Çok güzel. Bakın şimdi şuraya koyduğum az önceki şey at çiftliğim. Ee, buraya koyduğum şey de at çiftliğinden. Bu gün de at çiftliği. Bir gün de pazartesi mi bilmiyorum. Ee, ba- başka ülkelerin yemeklerini öğreniyorum. Ben mesela bir çikolatası aldım, şeyler aldım. Şu an duruyor. Çok göz şeyi aldım. Çok şey aldım. Burun şeyi, burun çıkmış böyle. Yüz şeyi, korkunç maske çikolatası hepsini aldım. Full. Yani yüzde yüz aldım kesin eminim çünkü çok var böyle dolu dolu dolu. Yani bu şey kadar, bu ev kadar resmen ya. Valla böyle dolu dolu dolu. Neyse o video gelecek. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.
Peki telefonun kapanmaması. Sizi çok seviyorum. Like abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada az önce kapatmışım, şaka yapmıştım ama şimdi kapatıyorum. bir, iki, üç.